Süperek der ketye, sütarek der ketye, liderek der ketye, orgeda der ketye. Süperek der ketye, sütarek der ketye, bıralek der ketye. Oz yada der ketye, süperek der ketye, sütarek der ketye, Liderek der Ket'ye, Türkiye'da Eda der Ket'ye Süperek der Ket'ye, Star'ek der Ket'ye Kral'ek der Ket'ye, Türk'le Eda der Ket'ye Ve Ket'ye ser ne bütün herkesi Ne bütün Türkiyayı, ne bütün Dünyayı Vücut yaşar zıma ne bütün herkesi ne bütün dünyayı ne bütün alemi veket yaşar zıma ne bütün herkesi ne bütün Türkiye'ye ne bütün dünyayı veket yaşar zıma ne bütün herkesi ne bütün dünyayı never turn all